Evet, ikinci kattan en üst kata çıkmak üzere asansöre bindik. Olay böyle. Evet, hareket etti. 300 metre sanıyorum en üst tepesi. Evet. Aşkım sen bakma aşağı. Bir anda için şey olabilir. Ben bakıyorum.
Posso fazer?
Evet, çıkıyoruz yukarı. En üst kata.
Eu sei, a do.
Bakma, Bakma, için tuhaf olur.
Outra coisa. Eu vi ali fora.
Sen uçağa biniyorsun da yani.
Bilmiyorum ya şeyim var benim öyle.
Burada niye tuhaf oluyorsun?
Hiç uçakta şeyim yok benim. Hiç yok hem de. Bunda bir tuhaf oluyorum. Emniyetsiz gördüğüm için herhalde. Biraz garanticiyim ya.
Ya.
Tá com a fazer barulho.
Az kaldı. Ben sana şimdi inerken de çekeceğim videonu. Tamam, daha çıkıyoruz. Az kaldı.
Bakmıyorum zaten.
Bakma. Bakma bakma. Az kaldı.
Não acabou gasolina.
Devam.
Ai que giro. Ele é porco.
En tepesindeyiz şu anda galiba, değil mi?
Geldik.